Ay hello çocuklarım, bugün sizlerle ben enişteci miyim videolarını yorumluyoruz. İlk videomuzu okuyorum şimdi. Sizce ben enişteci miyim? Eniştemi arkadaşımdan daha çok seviyorum çünkü eniştem daha çok eğlenceli ve kafa dengi birisi. Bence bu çok normal bir şey. Şimdi bunları biraz beyin, yani nasıl desem, kalpsiz biri olarak okuyacağım yani. Dediğim her şeyde ciddi olacağım. Ve öyle şey olamaz. Enişteme seni çok seviyorum, iyi ki varsın, çok yakışıklısın gibi şeyler diyorum. Fakat bence bu garip bir şey değil. Gayet garip bir şey bu arada. Eniştenize böyle şeyler demeyin. Eniştemle bir kafeye gitmiştik arkadaşımsız. Ama normalce tatlı konuştuk yani. Evet arkadaşım, kusura bakma ama eniştecisin yani. Ne diyeyim yani. Son olarak arkadaşım, ben, eniştem sürekli birlikte buluşuruz ve ben crop etek tight falan giyiyorum genellikle, açık değil. Eniştesini etiketlemiş, kankasını etiketlemiş. Bu video yeni arkadaşlar. Umarım ironidir. Keşfet açılsın diye yapılmış bir videodur. Umarım gayet enişteci birisin, haberin olsun. Next. Şimdi kesinlikle kurgu olduğunu bildiğim bir şey okuyacağım, video okuyacağım. Eğer kurguysa umarım kurgudur. Çünkü sonları çok korkunç ve midesizce bir şey. Umarım kurgudur ve asla önermiyorum. Yapmayın böyle şeyler. Sizce ben enişteci miyim? Enişteme sürekli çok yakışıklısın diyorum. Çünkü öyle. <laughs> Bana sürekli güzelim diye sesleniyor. Arkadaşım da bunu kıskanıyor. Ne var ki bunda? Allah Allah. Bir ara couple PP yapmıştık. Evet, bunun anlamı yani birbirini tamamlayan PP'ler demek. PP profil fotoğrafı. Arkadaşım bunu kıskanıp kıskanıp enişteme trip attı. O zamanlar sürekli buluşuyorduk. Hazır küstü diye. <laughs> Arkadaşım sürekli hani sevgilime yavşama diyor. O zaman sahip çıksın. <laughs> Bir ara bir tane erkek sevgilim olur musun dedi. Eniştem de beni kucağına alıp kıskandığını söyledi. Allah'tan arkadaşım görmedi. Yoksa trip atardım. Ne? Çok midesizce bir şey bu arada. Nasıl yaparsınız ya?
Neyse, umarım ironidir. Çünkü bence ironi böyle bir şey olmamış olsun please. Gözlerimi yerinden çıkartmak istiyorum. Neyse. Şimdi next. Şimdi okuyacağım şey eniştemin bana sesleniş şekillerini puanlıyorum. Ama bunlar ne? Başlıyorum yavrum. Ay yavrum. 10 üzerinden 9 9 9 9 9 9. Balım. Çok tatlı. 10 üzerinden 100. Askim klasik 10 üzerinden 6. Durucu. Ne? 10 üzerinden 2. Bebeğim. Canım eniştem 10 üzerinden 9. Karım. Aşkım ya 10 üzerinden 9 9 9 9. Çoklu sayıları okuyamıyorum. Canım. Eniştem 10 üzerinden 8,5. Çocuklarımın annesi 10 üzerinden 9 9 9 9 9. E tabi. Allah'ım. Can ciğerim. Ay aşkım ya 10 üzerinden 7. Çiçeğim. Klasik yani 10 üzerinden 7. Bir saniye ya. Bu çiçeğim kelimesi Minguzi'nin yani Ahmet Atiye Minguzzi'nin annesinin söylediği kelime değil mi? Bunu çıkartın please. O sadece o şey Yasemin ablaya özel bir kelime, okey. Neyse, kalanlarını yorumlayacak olursam gayet eniştecisin ve açıklamaya da normal bu arada kuduracaklar gidebilir. Umarım ironidir. Umarım. Next. Şimdi okuyacağım şey umarım ironidir. Enişteme, ay pardon, kocasıma anlatıyorum. <laughs> Ayşe ile çıkıyordular ama o beni seviyordu. Kocası ya zaten gizliden görüşüyorduk. <laughs> Ben de onları ayırdım. Daha doğrusu Ayşe kocasımı aldattı. Evet, büyük ihtimalle arkadaşlar bu eniştecik olayında kız çok saçma bir şeyi çok mesela kuzeniyle Ayşe'nin sarıldığı fotoğrafları falan atmıştır. Kocası da dediği çocuk da bilmem ne bilmem ne anlamıştır. Bu salak saçma bir şeyler öldürmüştür. Neyse, devam ediyorum. Çok uzattım. İyi ki o fotoğrafları kocama attım. Yoksa o kızla çıkmaya devam edecekti. Yazık olurdu ama bana çıkma teklif etti ayrıldıktan sonra. <laughs> Ama bizim ayrıldığımızı sanıyor salak. Neyse biz ayrılır mıyız? Hatta şu an yanımda kocası Yıldız. Zaten ilkokulda sevilmiyordu. İlkokulda sevdiği çocuk ile ortaokulda sevgili olmuştum yani. Ne yapayım, çocuk peşime sürmüştü. Rüyamda mı? <laughs> Şimdi gelirsiniz huyuna enişte demeye ama umurumda değil. Biz kocasıyla mutluyuz ve mutluluğumuzu bozamaz. Ayrıca sadece kocişimin aldığı çiçekleri almıştım, engelledi. Biz arkadaşsız yani ne olmuş iki kere sevdiğin çocuklarıyla çıkıp yanında çocuğu öpsem ve seni ortaokulda ve ilkokulda zorbaladıysam yani. Ayşe'nin hesabını etiketlemiş. Evet Ayşe'cim, umarım görürsün bu videoyu. Merak etme, bu arkadaşın Allah belasını verir. Ve iğrenç bir şey. Bu olayın acil olması lazım. Yorumlara okuyorum bu arada. Bir de şey yazmış. Beni enişte olarak gösteriyor. Ne göstermesini bekliyorsun? Eniştecisin işte. Jensi bilgi, tamam mı? Kanalın adı bu. Hatta PP'de de Jenny var. Enişte Jenny yazmış. Umarım ironidir. Next. Okuyacağım şey umarım ironidir. Yine söylüyorum. Arkadaşlar. Evet, ben enişteciyim, kabul ediyorum ama yine de beni anlamaya çalışın. Aşık olmam benim suçum değil. Bırakamıyorum Emir'i. Elif de zaten artık zorba gibi bir şey oldu. Ama ben ne olursa olsun Emir'i sevmeye devam edeceğim. Elif anlasın artık. O zaman ikisinden de uzak duracaksın. Abi o senin en yakın arkadaşın. Midesiz misin ya? Üf. Adı da Pengui nokta. Sizce ben enişteci miyim? Enişteme çok yakışıklısın dedim. Kötü bir şey demedim. Enişteme durmadan yazıyorum çünkü onunla konuşmak sarıyor. Bir keresinde couple TP yapmıştık. Yani Türkçesi aynı şey. Hayır. Birbirini tamamlayan TP'ler yani. Ne? Abi ne? Bundan sonra enişteci olduğunu kabul etmen lazım. Umarım ironidir. Devam. Eniştemle buluşmaya giderken sadece etek ve crop giydim. Crop da çok açık değildi zaten. Arkadaşım da sevgilime yavşayıp durma diyor. Ne alaka, yavşamıyorum. Bu eniştecilik sayılmıyor. Kıskanç olduğu için ve o zaman ben sevgilime sahip çıksın. Umarım ironi yapıyorsundur. Çünkü eğer ciddiysen psikolojiye görün ya, psikoloğa görün. Pardon, psikoloji dedim. Kusura bakmayın. Psikoloğa görün please. Çünkü yani umarım ironidir. Umarım please yani.